Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Oyun buldu. Sen ne yapıyorsun ya?
Ananıdır.
Ya <laughs> kanka şaka mısın?
<laughs> Reyna'yı aldım arkadaşlar.
Ya ne demek Reyna aldım?
<laughs>
Tamam tamam, bugün bugün skill atmadan birinci olacağım abi, görürüz. M V P ben olacağım. Ne olayım biliyor musun? Görünüşü bak, zaten zaten şu an skill atmıyorum. Ne alayım biliyor musun? Yap sesi, yap sesi, yap sesi çabuk. Dur ya, dur amına koyayım, o değil.
Bak, bak elimdeki Ghost'a bak. Hı.
Elindeki ghost'a bak, bir de yanındaki dosta bak. Hadi bakayım oğlum. Ya siktir git, niye sıçıyorsun adamın üstüne?
<laughs>
Skill atamıyorum.
Aa bunu sen al, bunu sen al, bunu sen al.
Alamıyor ananı.
Düşman saldıran başlangıcında.
Hello mate. Aa. Ah. Ne?
Dolduruyorum.
Adamı göremiyorum. Ben daha kendimi görmüyorum adamı.
Muah.
Ananı. <laughs> Yoru ne yapıyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha. Baba.
Son otuz saniye.
Oh. Ananı bak.
Bak bak.
Deminden şimdiye geldi adam amına.
Bir düşman kaldı.
Üf.
Ultim hazır.
Maskeyi.
Bu iş bende.
Arkadaşlar maskemizi takalım. Koronavirüsü yaymayalım.
Ya kanka. <laughs> Yardım edin. Ne? <laughs> Ne oluyor amına? Ne garip bir maç ama. Round'a bak. Dünyanın en iyi caca. Ya bir dur, bozma ya. Gölgeler durmaz.
Üst.
Annenin.
Üstündeki tüm gözler üstünüzden kalksın arkadaşlar. Ananı.
Gözlerini kapatalım.
Bir daha.
O ne amına?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka.
<laughs> Ya vurup E çekecektim. Epic skills yapacaktım ya.
<laughs> Burak montaj. Merhabalar. Ha.
on iki canla ele alsın.
Eee? V P on iki bin V P bitti. Tamam, iddiaya girdim.
Tamam. Ya ben götümü açaydım daha iyiydi.
Hayır.
<laughs>
Chocolate milk. Bakalım ne yapacak? Euro.
Chocolate milk.
Hayır ya. O ne? Kanka ne dönüyor ya, ne dönüyor burada gerçekten iki eldir ya. Bak şimdi.
Aa. Hayır.
Ya kanka.
Hayır.
Ah.
on iki bin V P.
Acımak yok kardeşim. Bak şimdi bak bak. Operator Gamer. Hadi bakayım oğlum. Yok mu arttıran?
Sıradaki gelsin.
Rami Yers. Ha, pardon arkadaşlar. Eee. Burak iyi misin?
Değilim.
Yoru nerede?
Götümde.
Allah. Kanka ne yaptın ona?
Dolduruyorum.
A gözüm.
Ayarlarıyla oynadım.
Necmi an. <laughs> Ya neden?
<laughs>
Aa Serdar.
Yeter yeter.
bir, iki, dört.
otuz.
Kanka midde galiba.
Son otuz saniye.
Kanka. No scope, no scope.
Ananı buraya gitti mermi.
No scope, no scope. Montaj. Git atla montaj çek. Ayağın kırıldı. <laughs> Amına koyayım seni. Oy. Oy. <laughs>
<laughs>
Bırak montaj.
Duvara sıktı.
Ayakta kalan son.
Lan. Ya bu ne biçim Allah rızası için ya.
Yok kanka. Ya kanka.
Taraf değiştiriliyor.
Jetle Yoru'nun arasında alıp veremedi ya.
Ben gerçekten kan davası, kan davası mı? Aşk-ı Memnu dönüyor ama. Gel bana, gel bana, gel bana. Bak şimdi ben neyim?
Na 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 na.
Yoldayım.
Aşk-ı Memnu şey veriyorum lan. Fon.
<laughs> Şimdi düştü amına koyayım.
<laughs>
Gölgeler ne yapmaz?
Durmaz.
Bir kar ya.
Ananı bacını.
Yok yok ben değilim. Eee.
Tın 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 tın.
Dude. Dude.
Dude.
Dude.
Dude. Geliyor sağda ipne. Al.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oros.
Ha buna. Kanka.
<laughs>
Diğer en iyi jet ha. Görüyorsun değil mi?
Ares Bey.
Nasıl? Aha Ares Bey'in gel buraya.
<laughs>
Ares Bey'in. Yap şovunu, yap şovunu, çabuk yap şovunu.
Ares Bey. Ananı neredeyim oğlum dur.
Kanka buradasın, gel gel. Gel buraya. Atma.
Atma.
Kick.
Ya gördüğünüz gibi.
Ares Main.
<laughs> Ya.
Ananı.
Aa.
Ares Main.
Ares Main iki.
R S main three.
Uf. Oh shit man.
I'm the fastest man alive.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Merhabalar.
Son otuz saniye.
Oh, her bakım var bu ev sende. Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
Anamın.
Çekilin yolumdan.
Çekinmeyin.
Bok yedin kanka.
Geliyor.
Hayırlı olsun.
R S main.
Aresmeyin. Yukarıda. Körüm var.
Kaya atamıyorum. Körüm var diyor. Atamıyorum oğlum. Skill atamıyorum. Manyak mısın?
<laughs> Ha.
Ya herkes niye silah atıyor bana? Hayır.
<laughs>
Hayır. Hayır.
Hayır. Gel benimle değişir.
Gel.
Ben aldım.
Silahım yok.
Spektrumunu ben çaldım kanka.
Aferin.
Dan da da dan da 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 dan. Dan da da dan da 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 dan.
Site'dayım.
Sıradaki gelsin.
Gelmesin. Tepede biri ama Heaven'da biri.
Yanında kanka.
Öyle mi?
Daire komşusu olmuşsunuz adamla.
I'm just looking for each day in something new. Kayu.
Av başladı.
Kayu. Kayu. <laughs> Adamı göremedim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Wow. Gidiyorum. Çikolatalı süt.
Son otuz saniye.
Okey okey. N P kanka. Hello mate. Berlin duvarı çekti adama.
Ben de bacını.
Aa, Vakıfbank'tan. Ay! Montaj çekiyordum, niye ölmedi o? Ne oluyor? Pekala. Kısıtlanıyor. Bakalım.
Son otuz saniye.
Aa! Yapma şunu işte kendine ya.
Savunucular kazandı.
Ali dur Ali.
Ah be abi.
Ali dur.
Ali.
<laughs>
Bu nasıl maçtı ya? Biz kazanıyorduk. Hay ananın.